Çok saygıdeğer basın mensuplarımız, bilindiği üzere koronavirüsü münasebetiyle ülkemizde çok çeşitli önlemler ve tedbirler alınmıştır. Bu önlem ve tedbirler münasebetiyle Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ilk günden bütün ekiplerimizle Çevre Dairesi Başkanlığı başta olmak üzere, Sağlık Dairesi birlikte olmak üzere ve bütün ilgili dairelerimiz yoğun bir şekilde Sakarya'mızdaki bu tür virüsün yayılmasını engelleme adına her tarafı karış karış, hiçbir tarafın aksatmadan yoğun bir şekilde dezenfekte edilme adına çalışmaları sürdürmektedir. Bugün de yine bütün açık alanlarımız, park bahçelerimiz, çocukların oyun alanları ve kapalı alanlarımız, kapalı mekanlar, otogarlarımız ve büyük şehrin her noktasını teker teker nokta bir şekilde dezenfekte ederek vatandaşlarımızın sağlıklarını ön plana tutma adına çalışmalarımız sürdürmektedir. Ve bu çalışmalarımızda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ben teşekkürlerimi arz ediyorum. Bütün çalışma arkadaşlarımıza gayret, heyecan ve vatandaşlarımız için her yerde var olduğumuzu bir daha ilan ediyor. Saygılar sunuyorum.